Beyşehir Gölü bugünlerde doğanın sunduğu eşsiz bir güzelliğe ev sahipliği yapıyor. Yaklaşık 7 kilometrelik uzunluğuyla Türkiye'nin en büyük Nilüfer Bahçesi olarak gösterilen Beyşehir Gölü Çiftlik Mahallesi kıyılarındaki Nilüfer Bahçesi çiçek açtı. Gölde açan nilüfer çiçekleri görenleri kendine hayran bırakıyor. Özellikle sabah saatlerinde güneşin doğuşuyla birlikte su yüzeyine açılan nilüferler, öğle saatlerinde hava sıcaklığının artmasıyla birlikte suyun altına çekilerek kapanıyor. Bu doğa olayı fotoğrafçılardan doğa yürüyüşçülerine kadar pek çok kişiyi bölgeye çekiyor.
Gördük, çok etkilendik ve yakından görmek isterim açıkçası. Ama kesinlikle görülmeye değer. Çok değişik su, kaplumbağa türlerinden tutun, akbalıkçıl, sakarmeke, kuşlar.
Kuşlar.
Yani habitat olarak beklenenden daha fazla. Yani şu an oturduğum yerden bile rahatlıkla gözlemleyebilirler.
Beyşehir Gölü'nün Çiftlik Mahallesi kıyısındaki sazlıklar arasında yer alan Nilüfer Bahçesi'ne düzenlenen turlar son günlerde yoğun ilgi görüyor.
Şu an Mayıs ayı Nilüfer Bahçesi'nde sezonu açtık. Çiçeklerimiz çıktı Mayıs ayı itibariyle. Allah izin verirse Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'e kadar bu çiçeklerimiz su üzerinde bulunacak. Bildiğiniz üzere burası Türkiye'nin en büyük nilüfer topluluğu. Konya'da tek yani. Türkiye'nin de en büyük nilüfer topluluğu. Şu an burada beyaz çiçeklerimiz ve sarı çiçeklerimiz var. Cumartesi pazarları yoğun bir gün yaşıyoruz, turlar yaşıyoruz. Bayağı bir rağbet, talep var yani. Alanya, Antalya, Konya'dan misafirlerimiz geliyor. Duyanlar, bilenler hep geliyorlar.
Bölgeye gelen ziyaretçiler hem göl manzarasının tadını çıkarıyor hem de nilüfer çiçeklerinin oluşturduğu doğal tabloyu görüntüleme fırsatı buluyor.
Endonezya'dan geldi. Bangladeş Büyükelçisi zaten Bangladeş'in kutsal çiçeğiymiş bu nilüfer çiçeği. Onlar aileleri birlikte geldiler. Ruslar, Almanya tarafı, Almanlar falan, İngilizler geliyorlar devamlı. Antalya'ya inen misafirlerin devamlı buraya geliyorlar. Gün boyu çiçeklerimiz mevcut. Sabah 8'de bu beyaz çiçeklerimiz açıyor. Akşam 4'e doğru kapanıp suyun altına tekrar çekiliyor. Lakin sarı çiçeklerimiz ya da bu görsellerimiz gün batımına kadar var.